Selamun aleyküm, hayırlı günler. Karanfilin mutfağına ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videomda yine beraberiz. Sizlere bugün leblebi tozu helvası yapmak istiyorum. Önce malzemelerim: 3 yemek kaşığı tereyağım var. 1 su bardağı leblebi tozu, 1 su bardağı sıcak süt, 1 su bardağı da şekerim var. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce tereyağımızı tavamıza koyuyoruz. Ve tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımız eridikten sonra leblebi tozumuzu üzerine ekleyip güzel un helvası kıvamına gelene kadar kavuracağız. Yağımız eridi. Şimdi leblebi tozumuzu döküyoruz. Leblebi tozum güzelce kavruldu. Şimdi şekerini dökelim. Ve biraz daha kavuralım. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Ben bunu birkaç defa denedim. Yedim. Yiyenler de beğendi. Güzel, Osmanlı zamanında yapılan bir tatlı.
Evet. Şimdi de sütünü dökelim. Evet, bu güzel kavruldu. Sıcak sütümüzü de döküyoruz. Ve sütünü çekene kadar pişirelim. Un helvasını nasıl pişiriyorsak, nasıl kıvam alıyorsa o kıvama kadar gelene kadar pişirelim. Ocağımızın altını da kısalım bu arada. Kısık ateşte pişirelim. Leblebi helvam kıvamını aldı. Yemeğe hazır. Şimdi servis yapalım. Evet arkadaşlar, leblebi tozu helvamı pişirdim. Yemeğe hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Ve size de tavsiye ederim. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, Instagram sayfasında takip etmeyi lütfen unutmayalım. Bir dahaki lezzet videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, hayırlı günler.